Evet sevgili dostlar, bayram öncesinde Bünyan'da esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Esnafımızın Arife günlerine kadar sürecek olan zorlu bir süreci başlıyor. Tabii Bünyan'da da özellikle bayram öncesinde alışveriş nasıl, esnafımız neler satıyor, bunları size sunmak istedik. Ve daha önce de biliyorsunuz Cura Plastik'e bir uğramıştık. Cura Plastik fakat 21 gün <laughs> kapatmaya denk gelmiştik. Arkasında çok fazla bir muhabbetimiz olmamıştı. Evet, şimdi hem Ali Cura'ya hayırlı olsun diyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Şimdi gayet de geniş bir işletmeniz var.
Evet.
Gerçekten özellikle de değil mi temizlik malzemeleri üzerine.
Evet, temizlik malzemesi üzerine
Evet, ciddi bir durum gözüküyor. Evet, biraz anlatır mısınız?
Hocam şimdi nasıl anlatayım?
Nereden başlayalım ya da?
Biz evet, nereden başlayalım?
<laughs>
Biz bütün vatandaşlarımızın hemen hemen her ihtiyacına yetişebilmek için böyle bir müesseseye karar verdik. Yetişebildiğimize yetişiyoruz. Kim ne isterse getirmeye uğraşıyoruz. İşte bazen kampanyalar yapıyoruz.
Evet, o kampanyalarda dün bir kampanya vardı.
Dün bir kampanyamız vardı.
Onu bir gösterelim mi?
Evet, halen daha bugün için geçerli.
Devam ediyor. Evet.
Evet, 20 lira olan Cıngıllıoğlu kolonyamız 400 miligramlık.
Evet.
Bugün için, bugüne ait sadece 10 liraya
Satışta şu anda.
satışta şu anda.
Oo.
Bir kalem daha yazmıştık zannedersem.
Evet.
Oradan
Şimdi ben geçen şu şeyleri görmüştüm.
bıçakları mı hocam?
Evet, sürmene bıçaklarını görmüştüm.
Sürmene bıçaklarını şu an piyasa değeri 70-75 lira olan bu bıçağımız 25 lira sadece.
Evet. 25 lira.
25 lira şu an için.
O da sınırlı sayıda zannediyorum.
O da sınırlı sayıda elimizde olan 35 tane.
<laughs> Bu arada Kenan abi de ona onay verdi. Bugün benim bıçağımı gördü, sürmene bıçağımı gördü.
Ve
Öyle değil mi abicim?
Bıçağı çok güzel.
Evet, evet.
biz bayramdan dolayı satma taraftarı değiliz bu bıçağı. Bayram sonu özel müşterilerden dolayı ayırt ettik. Bayramda satılsın diye çıkartmadık yani hocam.
Evet, peki soruyorum o zaman. En çok şu aralar ne satılıyor?
En çok bu ara satılan temizlik malzemesi, şampuan, buzdolabı poşeti ve kolonya. Taze. Yine onlar da temizlik malzemesine giriyor. Revaçta olan bu hocam.
Sandalyeni de söyle.
Ya bayrama uygun olarak diyorsun.
Bayrama uygun olarak Cıngıllıoğlu.
Evet, evet.
Çünkü piyasada kime hangi dükkana gidersen git herkeste kolonya var ama kimse Cıngıllıoğlu'nu bu fiyatlara satamaz.
Evet. Ama belirtelim, o da sınırlı sayıda yani.
O da var elimizde 70-75 kadar kolonya çeşidimiz var.
<laughs> Kolonyamız var diyor.
Evet.
Evet, bu arada temizlik çeşitleri de burada.
Temizlik malzemelerimiz çok şükür.
Buzdolabı poşetleri dışarı gitmiş ama ya baya baya bir rağbet var herhalde.
Evet, rağbet var. Buzdolabı poşetini akşam bitirdik. Sabah yeniden tezgaha yeni düzdük.
Evet, evet, evet. Evet.
Adana şişlerimiz var. Streç filmlerimiz var. Çok güzel aynalar yaptırdım.
Onu bir gösterebilir miyiz?
Hocam yeni yeni aynalar yaptırdım. Her boy ve ebat için.
Ne kadar güzel.
Ondan sonra burada daha büyüğü var. Standart boy aynası. Banyoya, lavaboya. Ondan sonra 3 tane peçete 200'lük 10 lira. Parayla değil yani, inan buna şu an.
Ya, yalnız bir şey var. Yani Ali'cim, bunu özellikle seninle konuşmak istiyorum. Ondan sonra bu arada Kemal Sezenler hayırlı işler, bol kazançlar diyor sana.
Allah razı olsun. Sağ ol Kemal abi.
Hemen mesaj geldi. Şimdi ben gerçekten diyorum yani sen yani bu işleri bilen bir adamsın.
Tabii ki ben çocukluktan beri esnaflık yaptım.
Yani çok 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 tecrübelisin ve gerçekten yani kaliteliyi uygun fiyata alabiliyorsun.
Evet, evet. Evet, burada alabiliyorsun efendim. Kaliteli olmayan yani şu an için hiçbir ürünüm yok.
Evet.
Fiyatlar da cazip. Dışarıyla, marketlerle, her tarafla karşılaştırabilirler istediği şekilde. Bizimki vatandaşa amme hizmeti hocam.
Evet. <laughs>
Bize 1 lira kalsın, sürümden kalsın. Ben ona razıyım. Rabbim büyük.
Evet, evet.
Evet hocam.
Evet. Yani gerçekten çok ürün çeşitliliği var.
3 çeşidimiz belki 1000'i geçti. 1010 çeşit.
1010 çeşit ürün var şu anda burada.
1010 çeşit şu an dükkanda çeşidimiz var.
Evet, evet. Birçok plastik ürünü var. Zaten adı üzerinde Cura Plastik.
Evet, evet. Plastiğimiz var, kavanozumuz var. Yarım kiloluk, 1 kiloluk, 2 kiloluk kavanoz çeşidimiz, kapaklarımız bol. Ondan sonra mop setlerimiz var. Her boy Giraboğlu bidonu var, peynir bidonu var. Pekmez bal bidonu var. Hepsi var hocam. Çok şükür. Ondan sonra hazır kıymalıya tabağımız var.
Evet, onları bir gösterelim ya. Onlara bir yakın gelelim şöyle bir.
Aleykümselam.
Ben şöyle geçeyim bir de.
Hoş geldin.
Yakın, evet.
Bana
Tabaklar burada.
vereceğim.
4 tane bu. Aha
Evet.
Şey ya, et koyacak.
orada 10 lira. 10 lira bak. Et kovası işte. Onlar et kovası. Yoksa bir de şöyle bir şey var bak.
Kapağı var değil mi onun?
Yok, onun kapağı yok.
Efendim? O kapaksız olanı. Bak kapaklı bunlar 35 litrelik 25 lira.
Kapaksız da şu var. Kapıda var.
Bu mu?
Evet. Bir tane açayım bak. Bundan iki tane aldın mıydı?
Onun kapağı var.
He?
Onun kapağı var.
Bu kapaklı bundan iki tane aldın mıydı? İki tane iki hisseyi rahatlıkla içine sığdırın hacı baba bak. Bunlar kapaklı. Biz dilersen böyle bir şey. Yani şu an piyasada 35 lira 40 lira bu. Sana 25 lira. Bizimki amme hizmeti. Ha buyur abi. 4 tane alacağına 2 tane alacaksın tertemiz.
Öyle mi yapalım?
Tabii ya abi.
<laughs> İyi tamam.
Evet. Aynen böyle.
Böyle kenara koy.
Sistem bu. Tamam, sıkıntı yok.
Şey yaparız. Götürürüm böyle.
4 tane alacağına 2 tane alacaksın. Bak aynı paraya.
Bu daha iyi.
Daha cazip fiyata.
Bu daha güzel oldu.
Tabii ki.
Ya şunlar kapaksız çünkü.
Tabii ki. Şunlar kapaksız. Bak kapakları var. Şuradan ben sana kapaklısından en kötüsü 15 lira 60 lira eder. Yazık yani. Sana yazık. Var yoksa gel.
Yok.
Yani onlar daha cazip. Bak bu var olmadığından değil yani. 15 lira tanesi. Anladın mı? Şu sana daha cazip gelir. Daha hesaplı, daha uygun.
Ne ya? Köye gideceğim.
Bak şu bir tane 60 lira.
Kurbanlığa şey yapacak ya.
Onlar ete gelmez, çabuk kırılır.
Kolaydır, taşıması kolay.
Altı kişi onlar daha iyi.
O daha mantıklı, daha güzel.
Masanın arkaya koyar getirir.
Aynen. Ha. Ha.
Bu daha iyi.
Tamam abi.
Tamam abi.
Şunlar ete gelmez, kırılır.
Evet, Mustafa Yayık, Ali kolay gelsin arkadaşım demiş.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim benim.
Evet, Ali Cengiz kocaman bir parmak işareti yapıyor.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
<laughs> Evet, ondan sonra Ali Dilekmen, evet şimdi senin gözün görür, gel şuradan bir beraber bakalım. Hocam diye başlamış. Hocam
Canlı yayını hayırlı işler, başarılar demiş.
<laughs> başarılar demiş. Çok teşekkür ederiz Ali abi.
Evet.
Evet, evet. Yani oklavamız var.
Oklavamız var. Büyük boy, küçük boy. Bak 10 lira eski fiyat.
Evet.
Şu an 20'şer liraya hiçbir yerde 20'den aşağıya ki hiçbir yerde bulamam. Hakiki gürgen, kırılmaz, eğilmez, bükülmez. Hocam
Evet, evet.
set ağaçlarımız var. Omomuz, Ariel'imiz var. 10'ar kiloluk.
Oturağımız var. Banyo oturağı birinci sınıf en kalitelisinden. Çöp kovalarımız var. Kapaklı kazanlarımız var. Bol bol. Süzgeçlerimiz, küreklerimiz, fırçalarımız, akıllı süpürgemiz dahi var hocam. Akıllı süpürge bu. Elektrikli akıllı süpürge. Hiç eğilme, bükülme yok.
Öyle mi?
Gördün mü? 15 lira.
Şu tabanını bir gösterelim mi? Şu, evet, şu ilginç bir taban değil mi?
15 lira. Bak. Evet. 6 tane altında fırça.
Evet, şu an. Fırçası, altı fırçalı, evet.
6 fırçalı. Bu 4 fırçalı olanı. O 6 fırçalı. Evet. Ondan sonra bu bardaklarımız var. Şu an piyasada 7,5 lira. Bizde 5 lira. Bu hakiki kristal kırılmaz bardak. Bu pet bardaklarda halen daha 4 lira. 50 tane 4 lira. Hocam. Ondan sonra böyle eskinin sofra altları var.
Evet, evet.
15 lira.
Aa,
Bak bu sofra altı kurmalı.
çok orijinal bir şey ama.
Çok orijinal bir şey. Evet. Kaliteli.
Evet, evet, evet.
25 liradan aşağıya bulsunlar. Ben yine parasını ödeyeceğim onlara. Herkese, herkese. Yok hocam öyle bir. Ondan sonra bunu biliyorsunuz bunları.
Evet.
Bunlar da süngerli cam sil hocam. Çift yönlü olandan.
Evet, evet, evet.
10 liracık.
Çok güzel, çok güzel.
Evet. Bazen bana soruyorlar neden pahalı? Yap ben senin adına satayım diyorum. Şu an 10 lira pahalı diyor. Gidiyor markete veyahut da AVM'lere 20 lirayı veriyor, sesi çıkmıyor. Benim burada 5 lira atıyor.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Hocam. Evet, orada kartından da olsa o adam 20 lirayı basıyor, alıyor.
Kesinlikle doğru.
Bizim buraya gelince
Vallahi ben şuna kesinlikle katılırım. Ben senden aynı kalitede bir malı senden daha ucuz alabileceği bir marketi hayal bile etmiyorum.
kesinlikle ve kesinlikle hayır. Bak şu sattığım köpük ambalaj 37 bin lira yerinde.
<laughs>
Kaliteli olanı 40 liraya satıyorum. 45 lira 50 liraya satan çok.
Evet,
Banyo tası. Hocam bak. 2002 lira 2 kuruş. 3 liradan 3 tanesi 10 liradan satıyorum. Bazısı 3 tane almak istemiyor. O zaman 3,5'a satıyor. Bir sene öncesinden her yerde 5 liraydı. Ben açana kadar.
evet,
5 lirayı şu adam almadan elinden bu tası çıkartmıyordum. Dükkanından. Bak güğüm, yaz kış güğüm. Bütün köylü arkadaşlarıma tavsiye ederim. Eski fiyat 35 lira. Yani bulsunlar yine alayım ben dükkanıma bol bol. Ondan sonra
Semaverin.
semaverimiz var böyle.
evet,
Eskiden elinde olanlar belki piyasada şu an 100 liraya satabilir. Sıkıntısı yok. Ama bizde 80 lira.
evet, evet.
Yani 100 liradan aşağıya bunu da bulamazlar.
Hocam işte kavanozlarımızı gördünüz değil mi? Bunlar şu yarım kiloluk, şu 1 kiloluk hocam.
Evet, evet. Aslında şey geliyor, onun da vakti geliyor. Şimdi biliyorsun yaz döneminde konserve yapacaklar.
Evet, biraz sonra bir ay kadar sonra onlar da başlar.
Konserve başlayacak.
Bunlar kapakları.
Kapaklar.
Bunlar kristal kırılmaz bardak olanı.
Evet, evet.
Bunlar da yavrularımıza inşallah veyahut da çoban arkadaşlarımıza kapalı kap 2,5 lira tanesi.
Evet.
Bulsunlar 2,5 liraya. Ben şuraya 10 koli alayım. Sağlam ve kaliteli basmalı. Hocam. Ondan sonra daha piknikçi arkadaşlarıma hakiki kırılmayanından bu 20 lira, 17 lira toptancıda 100 tanesi 20 lira.
100 tanesi 20 lira.
100 tanesi 20 lira.
Evet.
17 lira toptancıda. Ondan sonra lokantalarımıza hazır kaplarımız var. Çorba kaselerimiz var. Ağızları kapaklı.
Evet, evet. Çorba kaseleri.
Bak 25-50 10 lira. Parayla mı ya? Vallahi billahi parayla mı ya? 10 liraya bir şey etmiyor artık. Bir sigara 15 lira hocam.
Evet, doğru diyorsun.
10 liraya bir şey etmiyor. Abo diyorlar. Abo. Abo. Gerçek bu yani. Şimdi bardaklarımız var bol bol. Paşabahçe'nin, Lav'ın kaliteli. Ondan sonra şöyle nasıl anlatayım? Ceviz kırma makinemiz var.
Ha, evet.
Ceviz kırma. Cam silimiz var. Büyük boy, küçük boy poşetimiz var. Ne poşeti bunlar? Çöp torbası. Çöp poşeti. Bunlar saklama kaplarımız hocam.
Evet, evet, evet.
Her boyda. Ondan sonra güzel bayanlar için parfümlerimiz, erkekler için parfüm, oda parfümü. Şu an 15 lira her yerde Rayaş'ta, bizde 10 lira. Yani karşılaştırma yapıyoruz. 20 lira her yerde, 15 lira dezenfektan kutusu, hazır kutu.
Sıvı sabun.
Sıvı sabun kutusu yani dezenfektan olan.
Eldiven.
Eldivenlerimiz her boy zaten kaç lira? 5'er lira. Seç beğen 5 lira. Baby'nin en kaliteli eldiveni. 10 liralık içinde 7,5 liralık peşin parayla aldığım da var. Karıştırdım ben hepsini. Sadece 5 lira. Her ele olur. Lastikli, esnek, kaliteli. Hocam.
Evet.
Ondan sonra benzincilere kalın eldiven. Mazot verenlere. Hocam bunlar da en kalın olanından veyahut da inşaatta çalışan inşaatçı arkadaşlara ellerinin deforme olmamaları için bu en kalın hakiki, vallahi ne deriye benziyor ne naylona benziyor efendim, ama çok kalın bir şey ve kaliteli bir eldiven.
Evet, evet.
Ondan sonra streç filmimiz var. Alüminyum folyomuz var bol. Yağlı pişirme kağıdımız var. Ne derler? Adana kebap şişlerimiz var. Ağaç şiş kebaplarımız var. Ne diyeyim hocam? Yok yok, çok şükür.
Peki kıymetlim.
Her şeyimiz var.
O zaman bir bayram mesajı alalım senden ve hayırlı bayramlar dileyelim. Evet.
Rabbim bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı mübarek eylesin. Herkese Cenab-ı Allah hayırlı uzun ömürler versin. Herkesin kestiği kurban Rabbimin huzurunda kabul olsun inşallah. Allah bütün herkesin yaptığı hayırlarını da kabul etsin.
Amin.
Allah razı olsun hocam.
Amin. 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 Amin.
Çok mutlu ettiniz bizi, geldiniz.
Amin. Biz her zaman esnafımızın yanındayız biliyorsunuz.
Allah razı olsun hocam.
Ondan sonra inşallah o kötü günler bir daha gelmez. Çünkü geldiğimizde 21 gün bir kapanma olmuştu biliyorsun.
İnşallah. Evet, açtık, açtık, ertesi günü kapandık.
Açtığın <laughs> evet, ertesi günü 21 gün kapandı.
21 gün. Evet. Evet hocam.
O yüzden biz tekrar inşallah o günlere dönmeyiz. Tekrardan esnafımıza ondan sonra bol bol kazanç olur, bol bol bereket olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bütün temennimiz bu.
Bütün dünya bu hastalıktan kurtulduğu gün Cenab-ı Allah nasip ederse kurtulursak öyle bir sıkıntımız kalmayacak inşallah, kapanma gibi bir sıkıntımız.
Evet. İnşallah, inşallah.
Rabbim herkese helalinden bol kazançlar nasip etsin.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Evet.
Evet, vaziyetimiz bu hocam.
Soda, su.
Kayserili olmuş diyor.
<laughs> Ali abi diyor. <laughs> Yani aslında esnaf olmuş demek yani. Kayserili olmuş demek.
Evet, evet.
Bravo, gayet güzel bence. İyi bir tespit olarak gözüküyor.
Evet.
Evet, bizi izleyenlere de çok çok teşekkür ediyoruz. Yine esnaflarımızı ziyaret etmeye devam edeceğiz.
Devam ediyoruz. Evet.